Geçen cuma bir yerde namaz kıldım. Tabii de arkada kıldım. Mahfelde kıldım mesela. E, hoca ben sen de namaz kılarken el alemi mi gözetledin demeyin tabii şimdi. Ben o arada oturuyordum yani. Tesbih okuyorum e, cumadan sonra. Yedi Fatiha, yedi İhlas, yedi Felak, yedi Nas var. Onları eskiden burada yaptırıyordum. Onları okurken bakıyorum. Allah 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 Allah. Pat, küt. Bir kılmaları gör. Ne oldu ya? İki rekat kılamazdım. Herif sünneti kıldı, zuhur ahiri kıldı, vakti sünnetini kıldı, çıktı gitti. Ama bütün cami öyle kardeşim, var iki yüz üç yüz kişi. Yavaş kılan birkaç tane var, o da dede yani, kılamıyor hızlı. O da şey bozuldu, lastikiyet bozuldu biliyor musun? Çekmiyor. O da böyle zor iniyor kalkıyor. O da şey gibi olsa gençler gibi zıpkın gibi gidecek yani. Namaz gitmiş kardeşim.